Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeniniz Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte integralde EFİŞİNADO testi 1'i çözeceğiz. Ardından iki tane testimiz kalacak nasipse, sonra artık kitabımızı hayırlısıyla bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlarım birden başlayalım. Bir de belirsiz bir integralimiz var. İntegralin eşiti hangisidir diyor. Şimdi ne yapalım? Bir parantezi alalım. Şimdi x üzeri 14 parantezini alalım arkadaşlarım. Şöyle bir saniye bir kalemimi ayarlayayım ben. Tamam, kalemim ayarlıymış. Şimdi x üzeri 14 parantezini aldım. Kim kaldı? X üzeri 4 artı 1. Çok özür diliyorum arkadaşlarım. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu karekök içerisine alacağız değil mi? Şimdi tabii integralimiz var burada. Şimdi x üzeri 14'ü dışarıya çıkaralım arkadaşlarım. Nasıl çıkacak? X üzeri 7 olarak çıkacak. X üzeri 7. Şimdi karekök içerisinde x üzeri 4 artı 1 dx diyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım x üzeri 4 artı 1'e bir u diyelim. X üzeri 4 artı 1 ne olsun arkadaşlarım? Bir u olsun. Şimdi buradan karşımıza 4 tane x küp çarpı dx eşittir du gelecek. O zaman bize x küp dx lazım. O zaman şöyle yapalım. Şu x üzeri 7'yi arkadaşlarım x üzeri 4 çarpı x küp olarak yazalım. Tamam mı? Çarpı kök içerisinde x üzeri 4 artı 1 dx yazalım. Bakın değişken değiştirmeyi yapalım. X üzeri 4 yerine ne yazmamız lazım? U eksi 1 yazmamız lazım. Değil mi? Şimdi x küp dx yerine arkadaşlarım du bölü 4 yazmamız lazım. 1 bölü 4'ü başa attım, du'yu yazacağım. Bunun yerine de arkadaşlarım ne yazmam lazım? Kök u. Değil mi? Kök u çarpı du oldu. Tamam. Artık hepsi arkadaşlarım u'ya döndü mü? Döndü. Tamam, gayet iyi. Şöyle şunu biraz bir yukarıya çekelim isterseniz. Şimdi 1 bölü 4 dursun arkadaşlarım başta. Biz şunun integraline bakalım. Şimdi bunu bir dağıtalım. Şimdi u üzeri 1 ile kök u'yu çarpacağım. U üzeri 3 bölü 2 yapacak. Eksi arkadaşlarım 1 ile kök u'yu çarpacağım. O da u üzeri 1 bölü 2 yapacak. Bu da du. Şimdi eşittir. U üzeri şu arkadaşlarım nedir? 1 eklersem 5 bölü 2 bölü 5 bölü 2. Eksi 1 eklersem arkadaşlarım 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 artı c. Şimdi 1 bölü 4 başta duruyor. 1 bölü 4 çarpı. Bunu ters çevirip çarparsam arkadaşlarım 2 bölü 5 yapacak. Değil mi? Şimdi çarpı artık buradan u üzeri arkadaşlarım ne diyeceğim? 5 bölü 2 diyeceğim. U kim? X üzeri 4 artı 1. Yani x üzeri 4 artı 1 kuvveti 5 ve bunda karekökü var. Şimdi eksi 1 bölü 4 duruyor arkadaşlarım. 3 bölü 2 ters çevirdim 2 bölü 3. Artık u üzeri 3 bölü 2 yani x üzeri 4 artı 1 3 karekök içerisinde. Bir de artı c diyeceğim. Gelin şimdi şunları halledelim. Şu 2 oldu. Bakın 1 bölü 10 oldu arkadaşlarım. X üzeri 4 artı 1'in 5. kuvvetinin karekökü. Bak bu olabilir. Diğeri de bunlar gitti. Eksi 1 bölü 6 oldu. Bakın eksi 1 bölü 6. X üzeri 4 artı 1.
Kübü ve karekökü A artı C. Bakın doğru cevabımız A seçeneği olarak bulunmuş oldu. Geldim 2'ye. Şimdi diyor ki fx fonksiyonunun x eşittir 1 ve x eşittir 6 noktalarındaki teğetleri A noktasına dik kesişiyormuş. Tamam, buna göre bu integralin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım burada değişken değiştirme yapabiliriz gibi duruyor. İşte fx'e u desek türevini yakınlarında bulamıyoruz. İşte türevine u desek ikinci türevine geçebiliyoruz ama değişken değiştirmenin kullanılabileceği bir şey yok. Bir ortam yok. O zaman şunu düşünüyoruz. Acaba bu içerideki neyin türevidir diye düşünüyoruz. Düşünüyoruz, düşünüyoruz ve artık düşüncelerimizin sonunda şu oluyor arkadaşlarım. Bu içerideki fx çarpı f üssü x'in türevidir diyoruz. Bunu düşünerek buluyoruz artık. Çünkü bak birincinin türevi f üssü x çarpı ikincinin karesi. Bak kare geldi. Bak gördün mü? İkincinin kendisi bak karesi geldi. Artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi. Bak fx çarpı f üssü 2x geldi. Bunun olayı bu arkadaşlar. Şimdi bu böyleymiş. Artık bunun türevi olduğunu anladık. Şöyle şunu silelim arkadaşlarım. 1'den nereye kadar? 6'ya kadar. Tamam mı? Şimdi artık integral içine şöyle mi çıkacak? Fx çarpı f üssü x 1'den 6'ya kadar. 6'yı yazalım. F6 çarpı f üssü 6 eksi 1'i yazalım. F1 çarpı f üssü 1 demek. Şimdi f6 arkadaşlarım burada. Şimdi nasıl bulacağız? Şuradaki doğrunun neyinden bulacağız arkadaşlarım? Denkleminden bulacağız. Bakın D1 doğrusunun eğimi 2 bölü 1'den 2. Değil mi? Yani bunun eğimi 2 arkadaşlarım. Bunun eğimi 2. O zaman bunun eğimi arkadaşlarım kaç? Eksi 1 bölü 2. Çünkü çarpımları eksi 1 olacak ya. Demek ki bu doğru eksi x bölü 2 ile başlayacakmış. Eğimi eksi 1 bölü 2 olduğu için. 0 attığım zaman da 7 çıkacakmış. Şimdi bana diyor ki aslında denklem böyle geldi. 6 alınca kaç çıkar? 6 attım. Eksi 6 bölü 2. Eksi 3. 7 daha 4. Demek ki burası arkadaşlarım 6'ya 4'müş. Demek ki bizim için f6 4'müş. F üssü 6. Çizilen teğetin eğimini soruyor. Eksi 1 bölü 2. Yazdım onu da. Şimdi eksi f1. F1 arkadaşlarım x eksen üzerinde olduğu için 0 zaten. Bunu 0 olarak yazdım. Baktığım zaman da eksi 2 oldu. Doğru cevabımız da B seçeneği oldu. Güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü neyin türevi buradan gelir diye ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Geldim bakalım arkadaşlarım 3. soruma. Şimdi arkadaşlarım ne diyor? A pozitif tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı artan ve sürekli bir f fonksiyonu için bu eşitlikler veriliyormuş. 0'dan 2 fx dx integralinin 17 farklı tam sayı değeri olduğuna göre a kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bir bakalım. Şimdi 0'da a çıkacakmış. A pozitifmiş. Şurada bir a değeri çıkacakmış. 1'de arkadaşlarım ne çıkacakmış? 2a çıkacakmış. Değil mi? 2'de ne çıkacakmış arkadaşlarım? 3a çıkacakmış. 2'de kaçta? 2'de de 3a çıkacakmış.
Şurada arkadaşlar 3A gibi bir değer çıkacakmış. Tamam mı? Yani fonksiyonumuz şöyle bir grafik. Tamam mı? Şimdi ne diyor bana? 0-2 aralığındaki integralinin 17 farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi 0'dan 2'ye kadar arkadaşlar integral demek şu alanla alakalı. Değil mi? Şimdi biz burada Riemann çalışabiliriz. Yani diyebiliriz ki en aşağı kaç gelecek, bir de en yukarı kaç gelecek. Şimdi şurada dikdörtgenlere bölelim. Şu şekilde dikdörtgenlere böldüğümüz zaman burası arkadaşlarım A birim kare. Şurası arkadaşlarım 2A birim kare. Çünkü şurası 2A ya. 2A çarpı 1'den 2A. Şimdi en az değeri 3A. Sonra arkadaşlarım bir de üst şey yapalım. Üste bakalım. Şimdi burası arkadaşlarım 2A. Değil mi? Dikdörtgen üst toplama bakıyorum. Şurası arkadaşlarım nedir? 3A. Bir tane de 2A ile 3A neyi var arkadaşlarım? Toplam var. Bu da 5A. Şimdi bizim integralimiz 0 ile 2 arasındaki fx dx integralimiz 2A'dan büyük arkadaşlarım. 3A'dan büyük. 5A'dan da küçük. Şimdi bunların arasındaki herhangi bir değer alacakmış ve bu da 17 farklıymış. Şimdi alabileceği ilk değer 3A artı 1. Çünkü 3A'dan büyük. Sonra arkadaşlarım 3A artı 2. Nokta nokta nokta. En son 5A'dan bir önceki 5A eksi 1 alacak. Biz şimdi ne yapmalıyız? Terim sayısı çalışmalıyız. Son terimden ilk terimi çıkaralım. Yani 5A eksi 1 eksi 3A eksi 1 artı 1 diyelim. Bölü zaten artış miktarı 1 1 gittiği için bölüye gerek yok. Eşittir bu 17'ymiş. Bak bunlar gitti. Bak buradan 2A eşittir arkadaşlarım 18 oldu. Demek ki A da buradan kaç oldu? 9 oldu. A değeri kaçtır diyor. Doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Dedik ki geldik 4'e. Ne diyor? Aşağıda y eşittir x kare eğrisi ile y eşittir m ve n doğrular arasında kalan bir bölge gösterilmiştir diyor. Şimdi birebir ve örten diyor. Yani tersi de fonksiyon diyor. Şimdi m'yi çıkarmış arkadaşlarım çünkü paydayı 0 yapıyormuş. Bak demek ki buradaki m değerimiz 1'miş. Yani şunun 1 olduğunu söylüyor. Şimdi tersini aldığım zaman da artık şurası tanım kümem olacak ya, tersinin tanım kümesi olacak. Bu n de arkadaşlarım tersinin paydasını 0 yapıyormuş. Şimdi bunun tersini nasıl alıyorduk? Ax artı b bölü cx artı d tarzındaki bu şekilde kesirli fonksiyonun tersini alırken şuradaki ile şuradakinin hem yeri değişiyor hem de işaret değişiyor. Yani x eksi 3 bölü x eksi 4 oluyor. Paydayı 0 yapan sayı 4 mü? 4. İşte buradaki n sayısı da 4'müş. Demek ki burası da 4'müş arkadaşlar. Buna göre şekilde boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor.
Şimdi nasıl yapabiliriz? Bir tanesini buluruz arkadaşlarım. Zaten y eksenine göre simetrik olduğu için 2 ile ne yaparız bunu? Çarpı veririz. Şimdi nasıl hesaplarız bunu? Y eksenine göre çalışabiliriz arkadaşlar. Bakın 1 ve arkadaşlarım kaç? 4. 1'den 4'e kadar fonksiyonla bu y ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Tabii ki fonksiyonumuz y eşittir x kare ya. Y'ye göre yazacağım ya arkadaşlarım. X eşittir kök y. Yani 1'den 4'e kadar kök y dy diyebilirim. Şimdi kök y y üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2'dir. Değil mi? Çünkü y üzeri 1 bölü 2'dir. 1 arttırırsam böyle yapacaktır. 1'den 4'e kadar. Şimdi 2 bölü 3'ü yazalım arkadaşlarım. Şunu ters çevirdim yazdım. Şöyle açtım parantez. Şimdi 4 yazdım. 4 üzeri 3 bölü 2 yani 2 üzeri 2'nin 3 bölü 2. kuvveti. 2'ler gitti. 2 üzeri 3 8 oldu arkadaşlarım. 1 yazdığım zaman zaten 1. Burası ne oldu? 2 bölü 3'ün 7 ile çarpılmış hali. Ama dedik ki bir tane de burada var dedik. Bir de biz 2 ile çarpacağız. Şöyle 14. 2 ile çarptım arkadaşlarım. 28 bölü 3 oldu. Doğru cevabım da B seçeneği olmuş oldu. Yani y'ye göre integral de alabiliriz. Geldim bakalım 5. soruma. Şimdi gerçel sayılarda tanımlı türevlenebilir f fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiş. Tamam. Bakın kestiği yer arkadaşlarım neresi? Şurası maksimum yaptığı yer. Yani eksi 1. Sonra bak burada bir minimum yapıyor. Bak burası 0. Sonra bak burada bir maksimum yapıyor. Demek ki burası da arkadaşlarım 2'ymiş. Şimdi buna göre mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Şimdi burayı bir bulalım. Nasıl bulacağız? Eksi 1'den 0'a kadar. Şimdi x eksenin altında kaldığı için arkadaşlarım eksi f üssü x dx diyeceğiz. Şu eksiden dolayı arkadaşlarım ben sınırları değiştireyim. 0'dan eksi 1'e kadar diyeyim. F üssü x dx diyeyim. Nasıl dışarıya çıkacak? Tabii ki de fx olarak. 0 yazdım, eksi 1 yazdım. Bunun olayı ne? F eksi 1 eksi f0. F eksi 1'e bakıyorum arkadaşlarım 1'dir. Eksi f0'a bakıyorum 0'dır. Demek ki buradaki bölgenin alanı 1 birim kareymiş. Şuraya 1 yazalım şöyle. Şimdi diğeri için 0'dan 2'ye kadar f üssü x dx yazacağım. X eksenin üstünde kaldığı için pozitiftir. Yani artı f üssü x dx yazdım. Arkadaşlarım fx olarak çıkacak 0'dan 2'ye kadar. Buradan da f2 eksi f0. Değil mi? F2 arkadaşlarım baktığım üzere 4'tür. F0 da 0'dır. Buradan 4 eksi 0'dan 4 diyeceğim. Demek ki buradaki alanda 4 birim kareymiş. Topladığım zaman da 5 yapacak. Doğru cevabım da D seçeneği olacaktır. Geldim bakalım 6. soruma. Şimdi arkadaşlarım 6. sorumuzda bir çember var ve hangisiyle ifade edilebilir diyor.
Şimdi eksi 1'den 0'a kadar diyor. Eksi 1'den 0'a kadar diyor. Çember denklemi 1 eksi x kare. Çünkü yarıçapı 1 ya arkadaşlarım. Normal denklemi x kare artı y kare eşittir 1. Buradan y kare eşittir 1 eksi x kare yapıyor. Şimdi burada y'yi yalnız bırakmak için karekök içine alacağız tabii ki de. Şimdi burası mutlak değer y karekök içerisinde 1 eksi x kare. Şimdi üst tarafta çalıştığım için arkadaşlarım y'ler pozitif olacağı için aynen çıkacak. Yani 1 eksi x karenin karekökü. Yani şuradaki fonksiyonumuz 1 eksi x karenin karekökü. Şimdi eksi 1'den 0'a kadar bundan diyor, şundan diyor, bunu çıkarabilir miyiz diyor. Çıkaramayız arkadaşlarım çünkü niye? Bakın o şu sınırla alakalı. Bak şuradan, şu sınırdan alırsak eksi 1'den 0'a kadar bundan bunu çıkarmalıyız. Tamam mı? Yani bu bizim işimize uymayacak. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Şöyle düşünelim. Bakalım burası nereyi temsil ediyor. Onu bir anlamaya çalışalım. Ayrı ayrı yazarsak bunu eksi 1'den 0'a kadar 1 eksi x kare dx'ten eksi eksi 1'den 0'a kadar şurası arkadaşlarım 2x artı 1 oldu artık. Tamam mı? Eksi parantezini aldım ya. Şimdi bu doğru bunun mu acaba? Biz bunun bir denklemini yazalım. Şimdi karşısı bir komşusu 1 bölü 2. Eğimi 2. O zaman y eşittir 2x artı 1. Tamam. Şimdi bakın eksi 1'den 0'a kadar 1 eksi x kare şurası. Şimdi bak A, B diyelim isterseniz buna. Şimdi A artı B'dir. Tamam mı? Eksi 1'den 0'a kadar şu çeyrek neyi anlatıyor? Daireyi anlatıyor. Şimdi eksi 1'den 0'a kadar 2x artı 1. Arkadaşlarım eksi 1'den 0'a kadar bakın şu şuradan şuraya kadar 2x artı 1 demek zaten kimisi x ekseninin üstünde kalıyor, kimisi x ekseninin altında kalıyor. Yani buradan a artı b eksi diyeceğiz arkadaşlarım. Nereye çıkaracağız? İşte b'yi çıkaracağız. Değil mi? Sonra eksi arkadaşlarım bir de şuradaki bölgenin alanlarını da çıkaracağız. İşte bir şey o artık neyse. Bakın bunlar gitti. Sadece a kalmayacak ki biz sadece a'nın kalmasını istiyoruz. Bakın burada soru işareti gibi bir kısım var. Bunun olmayacağını bu şekilde görebiliriz. Tamam. Şimdi bak ikinci eksi 1'den 0'a kadar. Bak bizim tam anlatmak istediğimiz yer. Şimdi şurası a olsun arkadaşlar. Şurası da b olsun. Tamam mı? Eksi 1'den 0'a kadar 1 eksi x kare a artı b'yi anlatıyor. Biraz önce söylemiştim. Eksi. Şimdi eksi 1 bölü 2'den 0'a kadar 2x artı 1. O da arkadaşlarım x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı. Ama eksi 1'den 0'a kadar. O da b'yi anlatıyor. Bak bunlar birbirini götürdüğü zaman ne güzel de a kalıyor. Gördünüz mü? Bak bu olabilirmiş. Şimdi diğeri de arkadaşlarım dy'li. Yani y eksenine göre yapacağız. Şimdi y eksenine göre yaptığımız zaman bu sefer arkadaşlarım ne yapacağız? Sağdakinden soldakini çıkaracağız. Tamam mı? Şimdi şöyle bir bakalım.
Sıfırdan 1'e kadar y ekseninde. Sağdaki bu mu arkadaşlarım? Bu. Değil mi? Ama bunu biz neye göre ayarlamamız lazım? Y'ye göre ayarlamamız lazım. Şimdi burası y eşittir 2x artı 1. Buradan arkadaşlarım y eksi 1 eşittir 2x. X'i yalnız bıraktığım zaman da y eksi 1 bölü ne yapması lazım arkadaşlarım? 2 yapması lazım. Yani buradaki fonksiyonun kuralı y eksi 1 bölü 2. Şimdi gelelim şu çembere. Acaba çember nasıl yazılacak ona bakalım. Şimdi x kare artı y kare eşittir 1'di. Buradan arkadaşlarım biz kimi yalnız bırakmak istiyoruz? X'i yalnız bırakmak istiyoruz. Çünkü y'li yazacağız. 1 eksi y kare. Bak karekök için aldığım mutlak değer içerisinde 1 eksi y karenin karekökü. Bak dikkat edin arkadaşlarım. X'in sol tarafındayım değil mi? Bak burası x'in y'nin sol tarafı. Yani arkadaşlarım x'in negatif olduğu yerler. X'in negatif olduğu yerlerse x önüne eksi alacak. Yani eksi x eşittir karekök içerisinde 1 eksi y kare olacak. Değil mi? O zaman bizim için x eşittir arkadaşlarım eksi 1 eksi y kare olarak ayarlanacak. Şimdi biz ne demiştik? Sıfırdan 1'e kadar sağdakinden soldakini çıkaracağız. Yani sağdaki y eksi 1 bölü 2 eksi arkadaşlarım soldaki de artık y'ye bağlı olarak bakın şu. Burası çok önemli. Çünkü şuradaki mutlak değeri unuttuğunuz an bütün olay gider. Burası eksiler artı oldu mu? Oldu. Bak y eksi 1 bölü 2 artı 1 eksi y kare. Bak d'ye. Aynısı oldu. Doğru cevabım burada 2 ve 3. Yani çember denklemini yazarken yazdıktan sonra fonksiyonun parçasını, yani şu parçanın, bu parçanın, bu parçanın, bu parçanın nasıl yazılacağı burada. Bak karekök içine aldığım zaman arkadaşlar mutlak değer olayı olması lazım. Mutlak değer x negatif pozitif mi bu bölgede çalışıyorsun? X'ler negatif. O zaman önüne eksi alacak deyip olayı bu şekilde çözmen lazım. Geldim bakalım 7'ye. Şimdi ne diyor arkadaşlarım? Aşağıdaki koordinat düzleminde birinci bölgesinde 3 tane fonksiyon verilmiş. Buna göre bölgelerin alanlarını temsil eden A, B, C ve D arasındaki bağıntı hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlarım teker teker bulabiliriz. Mesela şunu bir bulalım. C ve D. Şuradaki sayının bir önemi yok arkadaşlarım. 1 diyelim isterseniz. Tamam mı? Şimdi şuradaki D'yi bir bulalım. 0'dan 1'e kadar x kare dx. Tamam mı? Hatta 3 diyelim, kolay gelsin. Tamam mı? Çünkü niye? X küp bölü 3'ler falan gelecek ya. Şuraya 3 diyelim. Bakın burası x küp bölü 3 oldu. 0'dan 3'e kadar. 27 bölü 3'ten 9. Tamam mı? 0 yazdım gitti. Bak burası 9 geldi. Sonra C artı D'ye bakalım. O da arkadaşlarım 2x küp bölü 3 olacak. O da 0'dan kaça kadar olacak arkadaşlarım?
3'e kadar olacak. Şimdi hesapladığım zaman 2 çarpı 27 bölü 3'ten 9 geldi. Yani 18 geldi. Değil mi? Bakıldığı zaman burası 9 ise arkadaşlarım burasının da artık 9 olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Tamam. Şimdi burasına 3 dedik. Değil mi? 3 yazdığım zaman kaç çıktı arkadaşlarım? Ona bir bakalım. 2 çarpı 9. Değil mi? 2, 18 çıktı. Bak burası 18 çıktı. O zaman şuradaki sayıyı bulabiliriz. Tamam mı? Yani ne için yapacağız bunu? En azından arkadaşlarım A ve B'yi bulabilmek için. Şimdi zaten burada arkadaşlarım bakın şundan hareket edersek. Şimdi bakın burası 18 ya. Şimdi arkadaşlarım burasıyla şu A artı B ile bu 18'in bir ilişkisi var. Şimdi o x kareli fonksiyonlarda bakın şöyle. Mesela burası herhangi bir x kareli fonksiyon olsun diyelim. Diyelim ki ax kare olsun. Buradaki sayımız da 1 olsun. Tamam mı? Kaç olduğu önemli değil. Sadece burada bir oran var arkadaşlarım. Şimdi buradaki 2'den dolayı arkadaşlarım integral yaptığımız zaman x küp bölü 3 oluyor ya. 0'dan 1'e kadar a da olsun. Şimdi burası a bölü 3 oluyor. Şimdi bir kere a'dan bunun alanı a'dır. Dikdörtgen alanı bir kere a'dan a. A eksi a bölü 3'ten 2a bölü 3. Yani burası da 2a bölü 3 oluyor. Yani aslında buradaki bölgenin alanı buradaki bölgenin alanının yarısı oluyor. O zaman burada arkadaşlarım şurası 9, 9, 18. Değil mi? Burası 18 ise A artı B'nin ne olduğunu söyleyebiliriz biz. 12 katı artık kaç olacak? 36 olacak. Tamam. Sonuçta bir ilişki soruyor ya, sayılarla hareket edebilirim. Harflerle biraz daha ne olur arkadaşlarım? Kafamız karışır. Şimdi biz burada ister A'yı bulacağız, ister B'yi bulacağız artık. Sorun orada ne yapacak arkadaşlarım? Çözülmüş olacak. Mesela A'yı bir hesaplayalım isterseniz. Şimdi A'yı nasıl hesaplarız? Şöyle çekeriz arkadaşlarım. Şöyle çekeriz. Değil mi? Şimdi burası 18'miş ya mesela. Şimdi kaç attığım zaman 18 çıkar? 8x kare eşittir 18 dediğim zaman x kare eşittir 18 bölü 8'den 9 bölü 4. Yani burasının 3 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman biz sıfırdan arkadaşlarım sıfırdan 3 bölü 2'ye kadar 8x karenin integralini hesaplayalım. 8x kare dx 8x küp bölü 3. Sıfırdan 3 bölü 2'ye kadar. 8 bölü 3 yazalım arkadaşlarım. Şimdi 3 bölü 2'nin kübü. Yani 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2. Değil mi? Bak şu 8'i götürdü. Şu da şunu götürdü. Bak 9 geldi. Arkadaşlarım burası 9 geldiyse demek ki yukarısı 2 katı olacak. Aynı şuradaki muhabbetten dolayı. Burası da 18 olacak. Bakın A ile B'nin toplamı 36 idi. Demek ki B'de 18 geldi. Şimdi ne oldu bak? A 18 geldi. B 18 geldi. C 9 geldi. D de 9 geldi. Bakıldığı zaman A ile B birbirine eşit. C'nin 2 katı.
A ile B birbirine eşit. C'nin 2 katı. Şimdi ben burada sayı vererek yaptım ki şuradaki hepsini şuradaki oranlamadan da yapabilirdiniz. Şuradaki oranlamadan da yapabilirdiniz ama şu iki tane kesim noktası olacağı için belki kafamız karışabilir diye parça parça düşündüm ve sayı vererek yaptığım zaman da daha rahat geldiğini düşündüm. Doğru cevabımız E seçeneği oldu. Geldik bakalım 8. sorumuza. Şimdi koordinat düzleminde verilen f fonksiyonunun grafiği x ekseni arasında kalan 4 bölgeye ayrıldıktan sonra 3 bölgeye şekildeki gibi boyanmış. Mavi bölgenin alanı 5'miş, kırmızınınki 6'ymış, sarınınki de 1'miş. Buna göre eksi 1'den 0'a kadar fx dx diyor. Yani arkadaşlar şuradaki bölgenin alanına a dersek bunu istiyor. Şimdi bir değişken değiştirme yapalım bakalım şurada. X kare eksi 2'ye u diyelim. Buradan 2x dx arkadaşlarım du olsun. Sınırları da yazalım. Şimdi 0 yazdığım zaman alt sınırım eksi 2. 2 yazdığım zaman 4 eksi 2'den üst sınırım da arkadaşlarım 2. Şimdi x dx yerine ne yazacakmışım? Du bölü 2 yani 1 bölü 2'den işte 1 bölü 2 tane fu çarpı x dx yerine du yazıyorum. Şimdi buradan ne oldu arkadaşlarım? Eksi 2'den 2'ye kadar fu du eşittir. 2 kere 9. Burası 9'muş ya arkadaşlarım. 18 oldu. Yani biz şunu 18 bulduk. Şimdi eksi 2'den 2'ye fu du demek. Eksi 2'den 2'ye kadar fx dx fonksiyonunun fx'in grafiğiyle x ekseninin arasında kalan bölgenin alanından hesaplanabiliyor. Nasıl hesaplanıyor? Üstte kalanların pozitifi yani 11 artı a yapıyor. Eksi alttakinin negatifi. Yani alanlar yardımıyla integral hesaplıyoruz. Burası 18. Baktığım zaman 10 artı a 18 olmuş. Demek ki arkadaşlarım a da 8 olmuş. Doğru cevabımız da B seçeneği oldu. Bunu da hallettik. Şimdi geldik artık integral efişinado testi 2'ye. Bir sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz. Hepiniz o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.